Merhaba arkadaşlar. Kavram yanılgıları ikinci videomuzla birlikteyiz. Hemen başlayalım. Kütlesi büyük olan cisimler daha önce yere düşer. Yere düşen cisimlerin ivmesi kütlesine bağlıdır şeklinde bir yanılgımız var arkadaşlar. Bu yanlış. Neden? Çünkü hava sürtünmesi olmayan bir ortamda arkadaşlar aynı yükseklikten serbest bırakılan cisimler kütlelerine bakılmaksızın yere aynı sürede düşerler. Ve burada yere düşen bir cismin ivmesinin kütlesinden bağımsız olduğunu söyleyebiliriz. E, hava sürtünmesinin olmadığı bir yerde yine cismin ivmesi doğrudan yerçekim ivmesine eşit olacaktır. Bu yüzden bu bir kavram yanılgısı arkadaşlar. Hemen sıradakine bakalım. Hareket eden bütün cisimlere hareketlere boyunca bir kuvvet etki eder. Yine arkadaşlar bir cisim sabit hızla hareket ediyorken cisme etki eden bir net kuvvet olmadığını söylemiştik. Yani e, bir cisim hareket ediyorken cisme bir kuvvet etki etmiyor olabilir. Sürtünmenin olmadığı bir yerde yine yine bu da bir kavram yanılgısı diyeceğiz. Sıradakiyle devam edelim. Etki tepki kuvvetleri aynı cisim üzerine uygulanır demiş arkadaşlar. Yanlış bir bilgi. Neden? Etki tepki kuvvetiyle ilgili arkadaşlar söyleyebileceğimiz üç tane şey var. Etki tepki kuvveti birincisi birbirine eşit büyüklüktedir. İkincisi birbirine zıt yönlüdür ve farklı cisimler üzerine etki eder arkadaşlar. Etki tepki kuvvetleri. O yüzden etki tepki kuvvetinin aynı cisim üzerine uygulandığını söyleyemeyiz. Yine bu da bir kavram yanılgısıdır. Devam edelim. Kuvvet bir cisimden diğerine alınıp verilir şeklinde bir kavram yanılgımız var. Kuvvet cismin hareket durumunun değişmesine neden olabilen, kuvveti uygulayanla kuvvet uygulanan cisim arasında bir etkileşim. Burada arkadaşlar kuvvet uygulayanın sahip olduğu ve uygulanan cisme aktarılan bir özellik ol, olmadığını söyleyebiliriz. Yani e, bir cisim başka bir cisme on Newton'luk bir kuvvet aldı verdi gibi bir e, durum söz konusu değildir yine. Bu da yanlış bir ifade diyeceğiz. Devam edelim. Etki ve tepki kuvvetleri birbirine eşit değildir. Kütlesi daha büyük olan veya daha hareketli olan veya daha sert olan daha büyük kuvvet uygular. Şimdi bakın burası çok önemli bir nokta arkadaşlar. Etki tepki kuvvetleri birbirine eşit değildir. Bu doğru.
Ancak eşit büyüklüktedir. Bakın bu iki ifade e, çok çeldirici olabilir sınav sorularında. Etki tepki kuvvetleri birbirine eşit değildir. Çünkü zıt yönlüler, yönleri farklı olduğu için birbirine eşit olduğunu söyleyemeyiz. Ancak çarpışan iki cisim düşündüğümüzde kütlesi büyük olanın veya işte daha sert olanın, daha hareketli olanın diğerine daha büyük, büyüklüğü daha fazla olan bir kuvvet uygulayacağını da söyleyemeyiz. Yani burada yüz kilogramlık bir cisimle on kilogramlık bir cisim birbirine çarpıştığında ikisinin de birbirine uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir arkadaşlar. Yine eşittir diyemeyiz bakın. Burada da e, buraya değinmek gerekiyor. Önemli bir nokta yine. Devam edelim. Eylemsizlik cisimlerin hareketini sürdürmesini sağlayan kuvvettir demiş. Eylemsizlik cisimlerin hareketini sürdürmesini sağlayan kuvvet. Şimdi eylemsizlik diye bir kuvvet yok arkadaşlar. Eylemsizlik dediğimiz şey nedir? Eylemsizlik bir cismin bulunduğu hareket halini koruma isteği arkadaşlar. Eylemsizlik bir başka ifadeyle cismin kütlesinin de bir göstergesidir arkadaşlar. Yani cismin e, eylemsizlik kuvveti diye bir şey yok. Öyle bir e, yine kavram yanılgısı olabiliyor. Bunun da olmadığını bilmekte fayda var. Devam edelim. Momentum korunumu sadece çarpışmalarda geçerlidir demiş arkadaşlar. Şimdi momentum korunumu, şimdi momentum iki çeşit olarak karşımıza çıkabiliyor. Çiziksel momentum ve açısal momentum olarak karşımıza çıkabiliyor. Evet, çarpışmalarda momentum korunumu gerçekleşiyor. Ancak e, çarpışma olmayan durumlarda momentum korunumu yok mudur diye bir e, soru soracak olursak. Şimdi arkadaşlar, eğer bir cisme dışarıdan net bir kuvvet etki etmiyorsa cismin çiziksel momentumu kesinlikle korunur. Bir de dönen cisimler için açısal momentumdan bahsedebiliriz. Eğer dönen bir cisme net bir tork etki etmiyorsa o zaman cismin açısal momentumunun da korunacağını söyleyebiliriz. O yüzden burada momentum korunumunun sadece ve sadece çarpışmalarda geçerli olduğunu da söylemek doğru olmaz. Devam edelim. Sabit süratle çembersel hareket yapan bir cismin ivmesi sıfırdır demiş arkadaşlar. Şimdi çembersel hareket yapan bir cismin sürati sabittir, hızı sabit değildir. Bakın arkadaşlar buraya çok dikkat edin. E, sürati sabittir, hızı sabit değildir. Neden? Çünkü hızı sürekli yön değiştirir. Hızın yönünün değişmesi demek, hızın değişmesi demektir arkadaşlar. Burada hızının yönünün sürekli değişmesi merkezcil ivmeyi oluşturur arkadaşlar. Ve bu yüzden e, bu cismin de ivmesinin sıfır olmadığını bileceğiz. Çembersel hareketteki merkezcil ivmenin de olduğunu zaten biliyoruz. Devam edelim.
Çembersel hareket yapan bir cisme hareket doğrultusuna dik etkiyen kuvvet ortadan kalktığında cisim çembersel hareket yapmaya devam eder. Şimdi arkadaşlar, bir cismin çembersel hareket yapma koşulu nedir? Cismin hız vektörüne, çizgisel hız vektörüne dik bir net kuvvet etki etmesi lazım. Bu kuvvet olmadığında arkadaşlar burada çembersel hareketten söz edemeyiz. O yüzden bu kuvvet ortadan kalktığında cisim çembersel hareket yapmaya devam etmez. Devam edelim. Çembersel yörüngede hareket eden cisimlere merkez kaç kuvveti etki eder? İşte bomba arkadaşlar. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Biliyoruz ki merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet yok arkadaşlar. E, cismin üzerine etki eden kuvvet nedir? Merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvvet daima ve daima cismin bulunduğu noktadan dönme merkezine doğru e, etki ediyor arkadaşlar. Merkez, merkez kaç kuvvetinin varlığı Newton'un ikinci yasasına aykırı bir durumdur zaten. Bu yüzden bunun olmadığını da söyleyelim. Bir cisme etki eden her kuvvet dönmeye sebep olur. Şimdi arkadaşlar, bir cismin üzerine bir kuvvet uyguladığımızda bu kuvvet her zaman bir döndürücü etki yaratır mı? Hayır. Neden? Çünkü kuvvetin döndürücü etkisine ne diyoruz arkadaşlar? Tork veya moment bir başka adıyla e, ismi veriyoruz. Burada tork oluşabilmesi için uygulanan kuvvetin dönme noktasına belli bir uzaklıkta olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer kuvvet, e, uygulanan kuvvetin uzantısı doğrudan e, uygulanan noktaya gidiyorsa o zaman bu kuvvetin bir torku yoktur. Dolayısıyla bir e, dönme etkisinin de yarat, dönme etkisi yaratmayacağını da söyleyebiliriz. Bu yüzden bu da bir yanılgı. Açısal momentum ile çizgisel momentum aynı yöndedir demiş arkadaşlar. Yine bu da e, bir kavram yanılgısıdır. Açısal momentumla çizgisel momentumun yönü birbiriyle alakasız arkadaşlar. Burada bunun yönünü gösterebilmek için sağ el kuralını kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Sağ el kuralına göre dört parmağımız cismin çizgisel momentumunu ve dönme yönünü göstermek üzere baş parmakta cismin açısal momentumunu gösterecektir arkadaşlar. Bunların da birbiriyle aynı yönde olmadığını bilmekte fayda var. Kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı kavramlardır Bu da yanlış arkadaşlar. Şimdi bu da e, Ösym'nin daha önce birkaç kez sorduğu bir şey. O yüzden önemli. Kütle merkezi ve ağırlık merkezi aynı değildir kesinlikle. E, bunlar noktasal olarak aynı noktada olabilirler belki ama kütle merkezi bir cismin asla değişmez arkadaşlar. Ancak ağırlık merkezi cismin bulunduğu yerdeki yer çekimi ivmesine göre e, değişkenlik gösterebilir. Yer çekimi ivmesine bağlı olduğu için arkadaşlar burada e, ağırlık merkezi ile kütle merkezinin aynı olduğunu söyleyemeyiz. Hareket etmeyen cisimler enerjiye sahip değildir. Bu da yine bir yanılgı arkadaşlar. Bir cisim hareket ediyorsa evet kinetik enerjisi vardır. Ancak cisimlerin sahip olabileceği tek enerji kinetik enerji değildir biliyoruz. Sadece işte potansiyel enerji olabilir, işte bağ enerjisi olabilir, işte kimyasal enerji olabilir vesaire. Burada sadece hareket etmesi e, gerekmiyor. Onu da söylemiş olalım. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yine faydalı bir video olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.